Örgütlerin tabii ki içlerindeki en büyük ideal ana vatanlarına gökleri gibi gördükleri
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Şöyle bir. Ben şuradan gidelim ya. Bu silah yok. Büyük ne olurdu?
ama Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye
Yani. Buradan şöyle çıkalım sonra.
Türkiye
Yani.
bir
Çok
Cumhuriyet Halk Partisi
Hayvan ya.
Nelerle görüşmesini konuştu.
Hikayesi Türkiye'nin olduğu kadar babadan oğula, oğuldan toruna devam eden bir sanat mirasının da hikayesi.
Gitti.
Bu hafta Türkiye'nin yıldızlarında Timur Serpil var. Bir zarı
Öyle AK Parti ve Erdoğan bir arayıştaydı 31 Mart seçimi sonrası. Ben bu gemiyi nasıl götüreceğim, nereye gideceğim? Değişim ve dönüşüm kapıda. Karşı tarafta, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne değişim diyen ekip ciddi bir zafer elde etti.
42.
Ama Erdoğan dedi ki asıl değişim dönüşüm benim partimde olacak. Yaparsam yine ben yaparım, reformu da ben yaparım. Teşkilatı da ben düzenlerim, dönüştürürüm dedi. Ama bunu nasıl yapacak bir arayıştaydı. Zaten kampa da AK Parti'nin Abdülkadir Aksu'lar, Ömer Çelikler, Cemil Çiçekler, Hüseyin Çelik davet edildiği halde gitmemiş.
Ve kapatın bütün zombi gelmesin.
Çünkü o hani birazcık daha böyle
Zombiler.
itirazını yüksek perdeden dil getiriyor.
Ya bu zombiler sıkıcı oluyor söyleyeyim.
Cemil Çiçek zaten söyledi. Bizim kamp döneminde konuştuğumuzda da Abdullah Gül diyor ki isterseniz yapar konuşuyor.
Ben anahtar alayım ki önemsiz yok. Elimden ama
Cemil Çiçek'le konuşuyor. Abdullah Gül'le konuşuyor. İşte Kadir Aksu'yla konuşuyor.
gel lan buraya.
Başka eski belediye başkanlarıyla konuşuyor.
Kimse beni öldüremez lan.
Ben nerede, nasıl, ne yapabilirim diye onlardan bir istişare süreci yürütüyor ve bu sürecin sonunda aslında Erdoğan'ın verdiği kararı hep beraber göreceğiz. Şu anda hani o 22 yıllık iktidarının sonrasında geldiği yerde çok sıkışmış, kadrolarını tamamen tüketmiş bir AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan var.
Gördüm ben. Yoksa bunu öldürüyorum.
Bir taraftan iktidarda kalmak istiyor, bir taraftan yeniden aday olmak istiyor.
Neresi?
Hem seçim önünde engel, hem de kadro tutuyor.
Neredesiniz?
Boşluk bırakmıyor. Burası boş olmasın diye. Hep bunların aklına çalışıyor Erdoğan. Sarayda danışmanlarıyla, AK Parti'nin yakınlarıyla, belediye başkanlarıyla, kamuoyunun işte belki de bizim ön planda önderleriyle ben ne yapabilirim, hangi yoldan gidebilirim diye bunun üzerinde duruyor.
Bunlar kimin parasını olacak? Var mı fikrim? Sen ne yaptın?
İşte o yüzden daha çok normalleşmeyi biraz böyle vitrin olarak kullandı Erdoğan. Yumuşadı, el sıkıştı, kötü mesajlar verdi işte İspanya'da ama bir taraftan da ben hani CHP'den ne yaparım, çekerim gibi yaptı. Ama özetlediğim zaman gerçekten Erdoğan karşısında bu kadar çok güçlü, büyük bir rakip olduğunu biliyor. Doğal rakip olarak Ekrem İmamoğlu varken.
İkinci sezon yakında geliyor.